Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda 2. sınıf İngilizce 7. ünitenin Body Parts yani vücut organlarının ünitesinin kelimelerini ve konularını anlatacağım sizlere. Hemen başlayalım. Arm, kol, ear, kulak, eye, göz, finger, parmak, yalnız bu el parmağı, hair, saç, hand, el, knee, diz, leg, bacak, look at, bir şeye bakmak, mouth, ağız, my, benim, nose, burun, point, işaret etmek ya da göstermek, raise hand, el kaldırmak, show, göstermek, toe, ayak parmağı, touch, dokunmak, your, senin ya da sizin. Evet çocuklar, sizleri kelime testiyle baş başa bırakıyorum. Kelime testinden sonra konuları anlatmaya başlayacağım.
Evet çocuklar, şimdi 7. ünitenin konularını anlatmaya başlayacağım. Hemen başlayalım. Blue eyes, mavi gözler. Green eyes, yeşil gözler. Black eyes, siyah gözler. Brown hair, kahverengi saç. Black hair, siyah saç. Red hair, kızıl saç. Bir de what's this sorusu var. Bu nedir anlamına geliyor. Hemen bakalım.
What's this? This is an arm. Bu bir kol. Bakın, soru zaten sabit. What's this şeklinde bu nedir? This is ile başlıyorsunuz. Sonra da kelimeyi yazıyorsunuz. This is an arm. Bu bir kol. What's this? This is a leg. Bu bir bacak. What's this? Bu nedir? This is a mouth. Bu bir ağız. What's this? Bu ne? This is a nose. Bu bir burun. What's this? This is a foot. Bu bir ayak. What's this? Bu nedir? This is a hand. Bu bir el. Evet, gördüğünüz gibi oldukça basit çocuklar. What's this? Bu nedir demek. Cevap verirken de this is yazıyor. This is diyorsunuz. Ondan sonra hand, nose, mouth gibi kelimeleri getirip koyuyorsunuz. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.